Merhaba, ben bir hava trafik kontrol kulesiyim. İstanbul Havalimanı'nda hizmet vermekteyim. Gece gündüz uçakların güvenle inip kalkmaları için ayaktayım. Her gün binlerce uçak gelip gider ve ben bu trafiğin sağlıklı olabilmesi için çalışırım. Doğrusu etrafa böyle yüksek bir noktadan bakıyor olmak çok güzel. Böylece çok daha fazla alanı bir bakışta görebilmekteyim. Fakat tabii her nimetin bir külfeti var. Sorumluluğum çok büyük. En ufak bir dalgınlık ve hata kabul etmeyecek kadar. Her yeri kuş bakışı görebiliyor olmanın hakkını dikkatli çalışarak vermeliyim. Hava trafiğinin en önemli unsuruyum desem abartmış olmam. Elbette tek başına değilim. Tecrübeli hava trafik kontrolörlerinden oluşan çok iyi bir ekibim var. Herkes kendi üzerine düşeni güzelce yapıyor ve böylece havadaki ve havalimanındaki trafik akışı sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Uçuş planlarını kontrol etmek, pilotlara kalkış ve iniş için izin vermek, pistlerde ve havalimanının diğer bölümlerinde uçakların ve diğer araçların trafiğini yönlendirmek bizim ekibin işidir. Saatler, dakikalar, saniyeler, hatta saliseler bile çok önemlidir. Allah korusun, bir anlık bir hatalı yönlendirme karmaşaya ve kazaya sebebiyet verebilir. İşte bu nedenle ekibimin sağlıklı, dikkatli ve sorumluluk sahibi çalışanlardan oluşması gereklidir. Şüphesiz yalnızca havada değil, karada, suda ve hayatın her sahasında ruh ve beden sağlığı yerinde mesuliyetli kimselerle karşılaşmak herkes için çok kıymetlidir. Hayatınıza yön verenlerin doğru insanlar olmasını ve hayat trafiğinizin huzurla akmasını dilerim. Evet, kısa molam sona erdi ve burada trafik yine yoğun. Öyleyse sözü kısa kesip işime dönmeliyim. Hoşça kalın.